Herkese merhaba. Ben Semra Üre. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1 Ekim 2020 Perşembe, Jüpiter günü. Yani yeni bir aydan, yeni bir günden herkese merhabalar. Yeni bir aya ayın dolunay fazıyla giriyoruz değerli arkadaşlar. Ayda Koç burcunda yolculuğuna sabah erken saatlerde 05.50 itibariyle geçmiş bulunmakta. Ateş elementine mensup olan Koç burcunun yapısı gereği her birimiz sanki bir şeyleri kaçırmışız ya da kaybedecekmişiz hissiyle oldukça telaşlı ve gergin bir ruh hali içinde olacağız bugün. Sanki bir bilinmemezlik hali gibi görünüyor her şey. Dolunaylar genellikle bir şeyleri sonlandırmak adına güçlü tesirler oluşturur. O yüzden bugün kendi içsel dünyanızda bırakmanız gereken duygularla vedalaşmak, bağımlı olduğunuz ancak size zarar veren her türlü alışkanlıkları sonlandırmak için yeni başlangıçlar yapmak için de değerlendirilebilecek olan bir gün olması açısından yine de olumlu bir şeyler söylemek gerekirse değerlendirilebilir. Ayın akşam saatlerinde Şiron ile kavuşuma ilerlediği süreç, biliyorsunuz Koç burcundaki dolunay hem Marsinyen hem Şironyen bir dolunay olduğu için diğer videomda sizlere bunları anlatmıştım. Koç burcundaki dolunay videomu mutlaka izlemenizi öneririm. Evet, akşam saatlerinde Şiron ile artık Ay kavuşuma doğru ilerliyor. Tabii aynı zamanda Ay Mars kavuşumu da artık akşam saatlerinde aktif olacak. Bu da olumlu olumsuz her ne varsa yaşamımızda yüzleşeceğimiz anı göstermekte bize. Ne olabilir? Bugüne kadar kaçtığımız, korktuğumuz, kaybederim endişesi taşıdığınız, kızdığınız, kızıyorsunuz ama bazen bilemeyebiliyorsunuz neden kızdığınızı. Takıntı yaptığınız her türlü konu şifalanmak için artık bizleri beklemekte. Yani vakit kendinizle buluşma vakti. Lütfen bunu çok iyi değerlendiriniz. Ve saatler gece yarısını gösterdiğinde 00.05'te Ay ve Güneş karşıtlığı da kesinleşiyor. Biliyorsunuz dolunaylar Ay ve Güneş karşıtlığında gerçekleşirler ve bu dolunayın çok önemli olduğunu defalarca söyledik. O yüzden artık bu saat ve sonrası hatta önümüzdeki 7 gün boyunca duygular çok hassas.
Diğerleriyle aynı fikirde olmamanız, onlarla tartışmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Buna bilakis çok dikkat etmelisiniz. Bitmiş, soğumuş duygularınız var ise de bunu pozitif kanala geçerek karşınızdaki insana dile getirmeniz, nezaketen anlatmanız, farklı bir dil üslubu alarak konuşmanız daha doğru olacaktır. Hayat kısa, mutlu anlarımız dünyada çok daha kısa. O yüzden keyfinize bakın, mutlu kalın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.